Halen bok temizledim. Vurduğum yerden ya taş çıktı ya bok çıktı ya.
<laughs> Ne şans seninki de.
Bir şey, şu şey vallahi diyorum ya.
Abi senle ikili, Abidin abiyle ikiniz siz o işe kilitlenmişsiniz.
Hep omuz zoruyla ya.
O ikiniz de zenginsiniz.
Yok abi lan. sekiz bin lira bir ev aldım, bir de bir milyara bodrum aldım. Bundan yirmi yirmi beş sene verir.
Bak da dağın ağlasın be dayı be.
Ona da çevre yardım etti ya. Anladın mı? Ben çevrem durumdan
Kapatsana abi.
Bu lağımcıkta para vardı yani eskiden.
eskiden vardı abi.
Baksana.
Eskiden bok işinde para vardı abi.
Ben ne olmuşum?
Şimdi millet uyandı. Belediye bu işe el koydu. Ha, eskiden belediye yapmıyordu.
He.
Anladın mı?
He.
Bu adam işi yaptırmak zorunda.
Arada söyle.
Akşam camiye gidecek hali yok. Komşuya, komşuya da gidecek hali yok.
Cam açık elektrik yapıyor ya abi.
He.
Eve bok soksa ne yapacak?
Kapatıyor. Yok be abi bırak.
Dediğin parayı veriyor adam.
Veriyordu evet.
Ama şimdi yere el attı bu işe.
Belediye yapıyor.
Adam hortumu beşinci kata tuvalete sokuyor adam.
He.
yüz lira verdin miydi?
Ama senin gibi ustalar da bulunmaz abi.
He.
Yok benim işim bitti be. Ben ne usta ya.
Artık nefes alamıyor ya.
Bize bizim ustalık yok yeğenim ya.
Baba Kayserili nasıl çalıştırır adamı?
A
He?
Kayserili nasıl çalıştırır adamı?
Abi Kayseri'nin adamı adam ekmek yedirmez abi.
Niye?
Bak senin bir saat çalıştırırsa ya ablan bir pilav pişirsin, bir, bir bulgur pilavı verirse ya yemeğinin yarısını keser ya iki saat fazla çalıştırır abi. Bunu hiç aklından çıkartma abi.
Abi sen... Neden öyleler abi?
Vallahi bak bir ay bak.
Bünyamin Hoca öyle değil.
Bir ay koyun ya yirmi dokuz gün otuzuncu günü koyunu sayar bir eksik çıkar aylığını vermez. Dış görünüşüne aldanma sen Kayseri'nin. İçinde yaşadıysan bilin abi.
Gittim ben yani.
Anladın. Adam caminin ona düşsün. Anladın mı? Sen derdin ne demezler üstünden haklarlar.
Ama şimdi iki kişi de önde Kayserili bunlar ne olacak?
Abi ne olursa olsun ben doğruyu konuşuyorum abi.
Allah Allah.
Adam
Bu da Kayseri, bu da Kayseri.
ben biliyorum kaç lira olduğunu. Adam geliyor iki yüz liraya ben diyorum baca sildim beni tanıyamazdın.
He.
Çalıştığım yarım saat yok ya bereket versin ya. Kayseri'de yirmi liraya Babel dediğim aklıma düşüyor ya. Karı, karı diyor ki manyak mısın ya hamama geçsen yüz lira. Lan dedim oğlum bak geldim yıkandım iki yüz lira al paramı da yirmi liraya Babel dedim ben yirmi liraya.
Nasıl bak?
Vay anasını.
Sabahleyin git altıya kadar beşe kadar. Çok inşaatlarda çalıştım ya. Allah bu memleketin taşına toprağını bereket versin ya.
Amin.
Abi.
İstanbul.